Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber edit nasıl yapılır videosu çekiyorum. İlk başta InShot e, uygulamasını kullanıyorum ben. Bence en iyisi InShot mobil e, olarak. InShot'a giriyoruz. Ve e, video edit yapmak istiyorsanız buradan videoya tıklıyorsunuz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi e, videolar var. Ben az önce çekmiş olduğum üç tane deneme videosunu birleştiriyorum. Bu mesela birinci, ikinci, üçüncü. Bunların üçüne tıkladım ya. Bundan e, full buraya şey üç videoyu birleştirmiş oluyoruz. Yani mesela atıyorum bununla bunu birleştirip bunu birleştiriyorsunuz. Ya da bununla bununla bunu birleştiriyorsunuz. Ya da bununla bunu birleştiriyorsunuz. Ben sırayla yaptığım için bunları birleştireceğim. Buradan e, sağ alt köşede tik tuşu var, oraya basıyoruz. Şimdi hemen şey yapalım. Bu birinci deneme. Bu ikinci deneme. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Bunların mesela başındaki bu açma şeylerini göstermek istemiyorsunuz. Buradan hemen kısaltıyorsunuz. Şöyle. Evet. Bu birinci deneme. Şunu da kısaltalım. Bu ikinci deneme. Bunu da bu şekilde kısalttık. Bakalım şimdi. Bu birinci deneme. Bu ikinci deneme. Bu üçüncü deneme. Evet, şu an çok iyi gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, mesela diyelim bir efekt eklemek istiyorsunuz ya da şarkı koymak istiyorsunuz videonun arkasına. Şuradan hemen müziklere tıklıyoruz. Buradan e, parça var. Parçaya tıklıyorsunuz. Videodan ses ayıkla var. Burada istediğiniz videoyu e, tıklayıp onun sesini arkaya ekleyebiliyorsunuz. Mesela benim şarkım falan var mıydı? Onlara bakalım. Şarkı eklememişiz ama siz e, şarkı yaparsanız onlardan ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum bu videonun sesini arkaya koyalım. Hangi videoyu koysak? Bu videonun sesini arkaya koyalım mesela atıyorum.
Sanki alçıya tırmanmak.
Da öyle bir kesit yapmışız. Bak. Bu birinci deneme. Bunun sesini mi açmadık? Düzenli diyoruz. Evet, bir deneyelim. Bu birinci deneme.
Sanki alçıya tırmanmak gibi.
Bu ikinci deneme.
Tuttuğum yer elime geliyor.
Bu üçüncü deneme. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkaya böyle ses ekleyebiliyoruz. Bunu farklı bir ses de ekleyebilirsiniz arkaya. Efekt falan da olabilir. Bu hiç fark etmez. Şimdi e, ne yapalım? Videoya mesela efekt. Efekti yapalım. Burada görmüş olduğunuz gibi e, bir dakika.
Da efekt tuşu müzik, heh, müzikten efektlere gidiyorsunuz. Buradan mesela en popülerlerden mesela küfür ettiniz, onu biplemek için bunu kullanıyorsunuz. İstediğiniz kısmı koy, istediğiniz kısma koyabiliyorsunuz bu, bu şekilde. Bunu tekrarlayabiliyoruz böyle. Bu birinci deneme. Böyle sesinizi şey yapabiliyorsunuz. Bu da güzel. Ee, buradan efektlerden bir daha mesela oyuna ekleyeceğiniz bir şey. Bunu eklemezsiniz büyük ihtimalle. Eklemek istiyorsunuz mesela.
Sanki altıya kullanmak gibi.
Bu ikinci deneme. Böyle.
Tuttuğum yer
Böyle onu da ekledik. Yanlış girdik. Buradan yine efektlere giriyoruz. Mesela çan sesi ekleyeceksiniz. Aynı, aynı az önceki gibi aynı şekilde ek, ekliyoruz. Popülerlerden mesela bir şey yaptınız, görev tamamladınız, bunu koyuyorsunuz.
tuttuğum yer elime geliyor.
Bu üçüncü deneme. Böyle oluyor. Bir tane daha efekt ekleyelim. Alkış sesi ekleyeceksiniz mesela. Mesela espri yaptınız. Bu üçüncü deneme.
Elime geliyor.
Bu biraz şey olmuş. Bunu biraz başa eklememiz gerekli. Bunu başa ekleyemedik ya. Şuraya ekleyelim bir daha. Alkış seslerini. Buraya kullandık. Bu birinci deneme.
Sanki altıya kullanmak gibi.
Bu ikinci deneme.
Tuttuğum yer elime geliyor.
Bu üçüncü deneme. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü efekt ekledik. Bu şekilde e, ekleyebiliyoruz. Mesela bir yeri e, göstermek istemiyorsunuz. Blue yapmak istiyorsunuz. Onu da hemen yapalım. Buradan filtrelerden filtreye giriyoruz. Ve burada e, pardon yanlış girdik. Pardon. Çok özür dilerim. Filtrelerden efektlere giriyoruz. Efektlerden bu üçüncü deneme.
Yer elime geliyor.
Bu üçüncü deneme.
Yer elime geliyor.
E, efektlerden stile geliyorsunuz ve mozaiği seçiyorsunuz. Bu üçüncü deneme.
Yer elime geliyor.
Mozaiği seçiyorsunuz ve mozaik böyle görmüş olduğunuz gibi blue yapıyor. Hiçbir şeyi anlaş anlaşılmıyor. Bu şekilde oluyor. Başka ne yapalım? Bakın.
Altıya kullanmak gibi.
Bu ikinci deneme.
Tuttuğum yer elime geliyor.
Bu üçüncü deneme. Bir anda böyle mozaikleşiyor. Hmm, başka ne kaldı? Bir de şeyleri metin de koyabiliyorsunuz videoya. Mesela atıyorum bir şey yazmak istiyorsunuz. Konuşmak istemiyorsunuz veya videoda. Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz. Mesela örnek bu. Bunu böyle güzelce ayarlarsınız. Şey yaparsınız. Böyle bunu da yazabilirsiniz. Bu yazı yapma da bu, bu şekilde. Burada başka neyi ayarlayabiliyorsunuz? Etiket koymak istiyorsunuz mesela. Atıyorum bir tane fotoğraf koymak istiyorsunuz. Fotoğraflardan atıyorum bunu seçelim. Fotoğrafı bu ekrana koyabiliyoruz böyle. Mesela diyeceksiniz e, çok değişik bir olay yaşadım. Hemen fotoğrafını göstereyim diyeceksiniz. Koyacaksınız. Mesela çekiliş yaptık. Kazanan kişinin ismini buraya böyle bu şekilde koyacaksınız. Bu da bu şekilde. Bu da güzel.
Başka bu etiketlerden şey de yapabiliyorsunuz. Mesela atıyorum buraya giriyorsunuz. Buradan şunları seçiyorsunuz. Mesela kanalıma abone olun logosu eklemek istiyorsunuz. Burada subscribe, abone olun yazıyor. Like atma şeyi de var burada. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Başka hız. Mesela iki x'e izlemek istiyorsunuz. iki x. Bu ikinci deneme. Bu üçüncü deneme.
Sanki alçıya tırmanmak.
Bir yanlış yaptık galiba. Burayı biraz hızlandıralım. Bu üçüncü deneme. Şurayı hızlandıralım. Hızı fullleyelim. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı oldu. Hızını siz ayarlarsınız. Ben öylesine örneğin yaptım. Mesela iki x'te yapalım. Görmüş olduğunuz gibi hızlı oldu. Ee, döndürmeyi de bu, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Böyle döndürebiliyorsunuz. Böyle döndürüyorsunuz. Aynısı oldu. Ters çevirebiliyorsunuz ekranı. Ondan sonra dondurabiliyorsunuz.
Sanki alçıya tırmanmak gibi.
Ek- o da ekranı donduruyor. Geri sarma ne oluyor? He tamam, o farklı bir şeymiş. Tuvale ayarlayabiliyorsunuz. E, videonun boyutunu bu şekilde istediğiniz boyut yapabiliyorsunuz. Süreyi uzatabiliyorsunuz.
Sanki alçıya tırmanmak gibi. Tuttuğum yer elime geliyor.
Görmüş olduğunuz gibi bu da böyleydi. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar bu video siz, sizler için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.